Oklahoma'dan bir kadın şüpheli bir böcek tarafından ayak bileğinden ısırıldığında arka bahçesindeki çimleri biçiyordu. Çok geçmeden ayak bileklerinde bir kızarıklık fark etti. Döküntüler yeşil ve mordu. Hayatında böyle bir şey görmemişti. Kısa süre sonra ellerini, kollarını, bacaklarını, ayaklarını ve gövdesine yayıldılar. Neyse ki yüzünde çıkmadı. Ama vücudunun geri kalanındaki lekeler o kadar çoğaldı ki yaz boyunca uzun kollu ve uzun pantolon giymek zorunda kaldı. Göründüğü şekilden utanmıştı ama kaşıntı daha kötüydü. Sert ve kalın olan bu benekler o kadar kaşındırıyordu ki kanamaya başladı. Kaşınma işine de engel olmaya başladı. Çalışma masasında otururken kaşınma o kadar yoğun oluyordu ki çalışma arkadaşlarının dikkatini dağıtmaktan ve dikkatlerini kendine çekmekten kaçınmak için masasından kalkmak zorunda kalıyordu. Masasına döndüğünde ise pantolonunda kan lekeleri oluyordu. İş yerinde sıkıntı çekiyor ve gece çok az uyuyabiliyordu. Depresif ve sinirli bir hal aldı. Calvina sonunda dayanamayıp bu beneklere biyopsi yapabilecek bir dermatoloğu görmeye gitti. Beneklerin ne olduğunu anlayamamışlardı ve ona karışan noktalar için bir terim olan prurigo'nun olduğunu söylediler. Bundan daha fazla bir şey bilmiyorlardı. Kendisine ilaç verilmişti fakat hiçbiri işe yaramadı. Calvina böyle tam 7 yıl yaşamak zorunda kaldı. Calvina bunu artık daha fazla kaldırmadığı noktada televizyon şovu olan The Doctors'ı aradı. Onu şova çağırdılar ve üst düzey dermatolog Doktor Sonya Batra ile oturdular. Doktor kendisiyle bir araya gelen Calvina'ya şimdiye kadar gördüğü en ilginç prurigo vakasına sahip olduğunu söyledi. Hemen test yapmaya başladı. Doktor Batra tarafından gerçekleştirilen testler teşhis edilmemiş iki durum gösterdi. Calvina'nın acısını çektiği ilk tanıya hipotiroidizm deniyordu. Bu durum tiroid bezinin yeterli miktarda hormonu üretmediği durumlarda meydana gelmekteydi. Nispeten yaygın ve tedavi edilebilir bir durum. Doktor Calvina'nın hipotiroidini daha kötü hale getirebilecek ikincil bir tanısı olduğunu da ortaya çıkardı. Doktorun Calvina'da idrar vasküliti olduğu da biyopsi sonucunda ortaya çıkmıştı. Kan damarlarının şişmesine neden olan otoimmüne bir durumdu. Bu iki koşulun kombinasyonu Calvina'nın vücudunda meydana gelen bu garip beneklere neden oldu. Calvina'nın nihayet sorunlarına neyin neden olduğunu bildikleri için sonunda onu tedavi edebileceklerdi. Calvina o kadar mutluydu ki ağlamaya başladı. 7 yıl acı çektikten sonra nihayet bu sıkıntıdan kurtulmak için yola çıktı. Doktor ona önce hipotiroidini kontrol altına alacaklarını ve daha sonra idrar vasküliti tedavi edebileceklerini söyledi. Doktor Batra, Calvina'yı Oklahoma City'deki Doktor Adrian Lam'ın cilt bakım kliniğine gönderdi.
Tedavi planını rahat yürütebilmek için Calvina'nın evine yakın birine ihtiyaç vardı. Hipotiroidi için ilaçlarını verdiler ve steroid enjeksiyonlarına başladı. Tedavinin tamamlanması 6 ay ile 1 yıl arasında sürecekti. En iyisi de Doktor Lam, Calvina'ya ücretsiz olarak tedavi etmeyi teklif etti. Calvina sorununun yanıtını nihayet aldı. İhtiyaç duyduğu tedaviyi alacaktı. Sadece birkaç enjeksiyondan sonra Calvina biraz rahatlamaya başladı. Kaşıntı azalmaya başladı ve bir zamanlar olduğu kadar sık kaşınma olmuyordu. Halk arasında tekrar kısa kollu tişörtler giymeye başlayana kadar bekleyemedi. Calvina 7 yıldır ilk defa özgür hissetmişti. Calvina hayatında hiç olmadığı kadar mutlu olamazdı. Güzel hissetme hissini çok sevdi. Artık kaşınmıyor ve eskiden olduğu gibi bulaşıcı hastalığı olan biri gibi görünmüyordu.